Çağdaş Türk lehçelerine başlamıştık. Bugünkü dersimizde Türk lehçelerinin oluşumu ve gelişimi üzerinde duracağız. Araştırmacıların bu konu üzerindeki tasniflerini inceleyeceğiz. Türk boyları göçler, savaşlar, siyasi ve sosyal olayların ardından farklı bölgelere yerleşmiş ve farklı komşularla iletişim haline geçmiştir ve etkileşim içerisinde bulunmuştur. Bu boylar hakimiyet bölgelerinde ağız özelliklerine dayalı yeni yazı dilleri oluşturmaya başlamışlardır. Bu yeni yazı dillerinin oluşmasını sağlayan etkenlere baktığımızda İslamiyet'in kabulünden sonra dildeki ve kültürdeki önemli değişmeler. Örneğin Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra Arap alfabesine geçmiş. Özellikle Arap edebiyatındaki ve İran edebiyatındaki gazel, kaside, mesnevi, rubai gibi türleri almış. Bunun dışında aruz veznini tercih etmiştir. Gördüğünüz gibi şiirlerde kullanmaya başladığı daha çok dini temelli ve ahlaki didaktik konuları işlemeye eğilmiştir. Kur'an'ın ve Allah'ın sözlerinin ifade edilmesi, Kur'an'ın temel alınması, Hazreti Muhammed'in esas alınması metinlerin hareket noktalarıydı. Böylece dilde de farklılaşmalar meydana geliyordu. Yeni alfabe ve etkileşime gelen yeni kültürler bahsettiğimiz konu içerisindeydi. Dilin iç yapısındaki bazı küçük farklılıklar. Örneğin e, Türkçenin birçok dönemini gördük sizlerle birlikte. B'nin V'ye dönüşmesi, kelimenin ortasındaki ve sonundaki G'lerin düşmesi, boğmak fiilinin olmak olması, T'nin D'ye, K'nin G'ye, P'nin B'ye ötümlüleşmesi buna örnekti. Bölgesel etkiler ve boy farklılıkları bu dil yapılarının oluşmasını sağlıyor. Tarihi, siyasi ve kültürel faktörlere baktığımızda özellikle savaş ve iletişim halinde, etkileşim halinde oldukları boyların dil yapılarından ve kültürlerinden de etkileniyor. Bugün Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Türkmen Türkçesi ve Gagavuz Türkçesi adı verilen dört ayrı yazı dilinin temeli olan Oğuz Türkçesi, Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazıldığı on birinci yüzyılda henüz yazı dili haline gelmemiştir. Bunu biz tabii ki de bu eserden Kaşgarlı Mahmud'un sözlerinden biliyoruz. on ikinci on üçüncü yüzyıllar Türk dilinin tarihi gelişimi için bir dönüm noktası olmuş ve bugünkü farklı yazı dillerinin ilk e, oluşumları ortaya çıkmıştır. Türk ağız ve lehçelerinin yazı dili kuru, e, kuram durumuna getirme düşüncesinin teorisyeni İlminski'dir. Türk lehçe biliminin kurucusu da e, Türk Altay Dil Birliği'nin e, öncülerinden ve e, bu kuramın ortaya konuşu, koyucu isimlerinden olan e, Radloff'tur. Bütün bu söylediklerimizi toparlarsak eğer ana Türk dilinden bahsetmiştik. Bunlar Türkçe Y grubu, Çuvaşça R grubu, Yakutça T grubu üç uzak dil lehçesiydi. Bugün hatırlarsanız özellikle Orhun Türkçesini anlatmadan önce Türkçenin dönemlerinde Çuvaşça'nın atası ana Bulgarca da Bulgar dili demiştik. Bunu kastediyoruz.
Bunun dışında baktığımızda Oğuz Batı grubu, Karluk Doğu grubu, Kıpçak Kuzey grubu vardı. Bunun dışında Kuzey Doğu grubu olarak Altay, Hakas ve Tuva Türkçelerini ele alıyorduk. Oğuz Batı grubu olarak Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Türkmen Türkçesi ve Gagavuz Türkçesi vardı. Karluk Doğu grubu olarak Özbek Türkçesi ve Yeni Uygur Türkçesi vardı. Kıpçak Kuzey grubu olarak ise Kırgız Türkçesi, Kazak Türkçesi, Tatar Türkçesi, Başkurt Türkçesi, Nogay Türkçesi, Kumuk Türkçesi, Karaçay-Balkar Türkçesi ve Karayim Türkçesi ile karşılaşıyorduk. Gelelim Türk lehçelerinin tasnifi konusuna. Türk lehçeleriyle ilgili ilk eser Kaşgarlı Mahmut'un Karahanlı Türkçesi ile yani Hakaniye Türkçesi ile kaleme aldığı Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Kaşgarlı eserinde Türk dilini Doğu ve Batı olarak iki kola ayırmıştır. Bu tasnif bizim için oldukça önemli. Kaşgarlı'ya göre Batı grubunda bütün Oğuz grubu lehçeleri Kırgız, Kıpçak, Peçenek ve Bulgar dilleri yer alır. Doğu grubunda ise Karahanlı yani Hakaniye Türkçesi, Karluk, Çiğ, Yağma, Argun, Tosi ve Uygur ağızları yer almaktadır. Kaşgarlı'nın ardından Türk lehçeleri üzerine beya-, fikir beyan eden isimler ise Berezin, Bekir Çobanzade, Radloff, Kors, Samoyloviç, Resenen ve Baskakov'dur. Türk lehçelerinin tasnif çalışmaları Radloff ile başlar. Samoyloviç Türk lehçelerini tasnif ederken kavim adları, yön adları ve ses özelliklerini esas almıştır. Reşit Rahmeti Arat Türk lehçelerini tasnif ederken dil özelliklerinin yanı sıra tarihi, kavmi ve coğrafi esasları da göz önünde bulundurmuştur. Bizim için önemli olan ve sınavda çıkma ihtimali yüksek olan Reşit Rahmeti Arat'ın Türk lehçeleri tasnifi ise şu şekildedir. Bütün bu saydığımız Türk lehçeleri ana Türkçe veya eski Türkçeden doğmuş. S grubu dediğimiz eski Çuvaşça R grubunu oluşturmuş. Hatırlarsanız zar şal denkliği zaten buradan geliyordu. S grubu dediğimiz yine eski Yakutça, bakın uzak lehçeler. Yine T grubunu Yakut grubunu oluşturmuş. Özellikle Oğuz grubu dediğimiz Y grubu olan eski Türkçe veya Uygur devrini D grubu Sayan, Z grubu Abakan, Tav grubu Şimal, Taglı grubu Tom, Taglık grubu Şark, Dağlı grubu Cenup olarak adlandırmıştır. Burada dikkat etmemiz gereken husus bu, e, hatırlarsanız birkaç yıl önce çıkmıştı. Aşağıdakilerden hangisi e, Çağdaş Türk lehçelerinin tasnifinde kullanılan bir ibare değildir diye. Bu tav, Z, D, taklı, taklık ve dağlı gruplarını bilelim arkadaşlar. Talat Tekin'in tasnifine baktığımızda yanına yıldız koymamız gereken tasniflerden birisi. R L grubunda Çuvaşça, bu R L tabii ki de bizim ortaya koyduğumuz zar şal denkliğidir. Hadak grubunda Halatça, Atah grubunda Yakutça, Adak grubunda Tuvaca, Azak grubunda Hakasça, Orta Çulum, Taştık, Matur ve Yukarı Tom diyalekleri, Sarı Uygurca ve Milas, Taklık grubunda Kuzey Altay diyalekleri, Kumadü, Tuba, Aşağı Çulum, Aşağı Tom, Kondon ve Çalkandü vardır. Tulu grubunda Altayca, Tölü grubunda Kırgızca, Taglık grubunda Özbekçe ve Yeni Uygurca, Taglu grubunda Salarca, Tavlı grubunda Tatarca, Başkurtça, Kazakça, Karaçay-Balkarca, Baraba ve Kırım Tatarcası, Nogarca ve Kumukça, Dağlı grubunda ise Türkmence, Horasani, Özbekçenin Harezm Oğuz diyalekleri, Azeri ve Gagavuz Türkçesi ile birlikte Türkçe yer alır. Tabii ki de bu tasniflerde kullanılan isimleri mutlaka bilelim, sınavda çıkabilir arkadaşlar. Bunun dışında özellikle buradakilerin tamamını tabloyu ezbere bilmek oldukça zordur. Fakat burada özellikle e, örneğin Yakutça'nın, Halatça'nın, Çuvaşça'nın ya da Türkçenin hangi gruba dahil olduğunu bilirsek sınavda böyle bir soru çıktığında işimizi kolaylaştıracaktır. Yanına yine yıldız koymamız gereken sınavda çıkma ihtimali oldukça yüksek bir ifade olan Talat Tekin'in tasnifinde Halaç Türkçesi, Yakutça ve Çuvaşça gibi Türkçenin uzak bir dili olarak kabul edildiği ve on iki gruba ayrıldığı tablosu da oldukça önemlidir. Gördüğünüz gibi burada tabloyu vermiş. Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi yine bağlıyor. Bakın Ana Türkçe, Eski Türkçe, Orhun, Eski Uygur, Karahanlı, Kıpçak, Harezm, Çağatay ve Çağatay'ın devamı Özbek, Yeni Uygurca ve Salarca olarak geliyor. Bu tablo yine dediğimiz gibi oldukça önemli. Aynı zamanda Talat Tekin'in Halatçayı Türkçe, Yakutça ve Çuvaşça gibi uzak bir dil olarak ilk defa tasnifini alması yine dikkat etmemiz gereken özelliklerden birisidir. Türk lehçe grupları için kullanılan adlara baktığımızda sadece birkaç örnekle ana başlıkları vereceğim. Coğrafi yönlere göre kuzey, güney, doğu, batı gibi isimlendirmeler vardır. Coğrafi adlara göre ise Abakan, Altay, Orta Asya, Sibirya gibi isimler kullanılır. Boy adlarına göre Bulgar, Çağatay, Çuvaş, Hakas, Kıpçak gibi isimlendirmeler tercih edilir. Dil özelliklerine göre D grubu, R grubu, S grubu, Y grubu gibi isimlendirmeler kullanılır. Tabirlerin karışık kullanılmasına göre ise Güneybatı, Güney Tatarları, Kuzey Tatarları, Orta, Çağatay, Doğu gibi ifadeler tercih edilir. Türk lehçelerin yönlere göre tasnifine, yani Türklerin yayıldığı coğrafyalara göre dil özelliklerini ortaya koyarken yönleri kullandığımızda Güneybatı grubu, Kuzeybatı grubu, Güneydoğu grubu, Orta grup, Kuzeydoğu grubu gibi isimlendirmelerde bulunuyoruz. Peki bu lehçeleri tasnif ederken neye göre, neyi esas alarak yapıyoruz? Önce onlara bakalım.
Asli veya gelişme yolu ile meydana gelen Z sesinin korunması veya R sesine düşmesi. Örneğin Z sesinin korunan dillere Z grubu, R'ye dönüşen dillere R grubu adını vermemiz gibi. T ve D sesleriyle D sesinin Z veya Y'ye gelişmesi. Örneğin T'nin D'ye ötümleştiği yapılar farklı, D'nin Y'ye döndüğü örnekler farklı. Tek heceli sözlerin sonundaki G sesinin korunması veya V olması. Birden fazla heceli sözcüklerin sonundaki G sesinin korunması veya sedasızlaşarak K olması yahut düşmesi. Hatırlarsanız Çağatay Türkçesinde bu korunurken Osmanlı Türkçesinde düşüyordu. Buna göre dil yapısını ortaya koyabiliriz. Çekim eklerinin başındaki G sesinin korunması veya düşürülmesi. Kelime başındaki Y ve S seslerinin durumu, örneğin ip, yip örneğini vermiştik. Yigit, igit örneklerini vermiştik. Y'nin korunması ya da düşmesi buna bir örnek teşkil ediyordu. Olmak ve boğulmak söz farkı da zaman zaman kullanılmakla birlikte bu fiil tasnifin esasına ait olmayıp daha çok bir tek lehçe grubunu karakterize eder. Gangen sıfat fiilinin başındaki G sesinin korunup korunmaması da yine bu özelliklerden birisidir. Gelelim Türk lehçelerinin ses özelliklerine göre tasnifine. Uzak lehçelerden R grubu Çuvaşçayken T grubu Yakutçaydı. Yakın lehçelerden D grubu Sayan, Z grubu Abakan, Tav grubu Kuzey, Taglı grubu Tom, Taglık grubu Doğu, Dağlı grubu ise Güney'di. Yine sınavda çıkan bir ibareden hareketle Türk lehçelerinde atak şeklinde bir gruplandırmanın olmadığını hatırlatalım. Çünkü Ö S Y M'nin sorduğu sınavda yanlış olan şık atak şeklinde verilmişti. Atak şeklinde bir tasnif bulunmamaktadır. Azerbaycan Türkçesinin özellikleri on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda belirlem, belirle, belirmeye başlamış. Sultan Veled, Yunus Emre, Kadı Burhanettin, Hasanoğlu, Nesimi, Fuzuli'nin eserleriyle Dede Korkut kitabı Anadolu Azeri Türkçesinin ortak eserleri olarak ortaya konmuştur. Fuzuli ve Habibi'den sonra Azerbaycan Türkçesi giderek yoğunlaşmış ve öne çıkmıştır. Bugünkü Azeri Türkçesi Batı Türkçesinin oluşumuna dayanır. Zaten Batı Türkçesinin doğu kolu olarak karşımıza çıkar. Azerbaycan Türkçesinde bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar Arap alfabesi kullanılırken bin dokuz yüz yirmi ikide Latin harflerine geçilmiş, e, Arap alfabesi de kullanılmaya devam etmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuzdan itibaren Kiril, bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren Latin alfabesi kullanılmaya başlanmıştır. Bir sonraki dersimizde Türkçenin diğer lehçeleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.